Evet, benim canımın içinin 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 ta içleri. Biz artık bir aile sayılırız. İnsan ailesinden bir şey gizler mi? Asla gizlemez. Ben de bu sebepten ötürü bütün olayları size gizlemeden, saklamadan bir bir hepsini anlattım. Yani tabii ki yaptığımla gurur duymuyorum. Biraz fevri davrandım. Yakıştıramıyorum kendime. Umarım bir daha böyle şeyler yapmam. Ama buradan birisine özel bir teşekkürüm olacak benim. <laughs> Bu olaylar yaşanırken beni hiçbir şekilde yalnız bırakmayan centilmen beyefendiye buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Biliyorsunuz ki ben erkeklerle ilgili pek fazla iyi şeyler konuşmam. Ne yapayım yani? Kötü şeyler yaşadım, kötü tecrübelerim var onlarla alakalı. Şanssızlığın böylesi. Ama genelleme yapmamak lazım, <laughs> değil mi? Yani
Nazlı Hanım, şimdi adamın adını verme sakın. Belki istemiyordur adının verilmesini.
adını vermeyecektim zaten. Tamam kes. Heyecanlandım, kötü oldu bu zaten. Kes, bir daha başlarız.
Tamam, pardon. Başlıyorum.
Tamam hadi.
3, 2, 1.
Merhaba benim canımın içinin içi sevgili takipçilerim. Bugün yine bomba gibi bir konuyla karşınızdayım. Ay başıma neler geldi neler. Bu olaylar yaşanırken beni hiçbir şekilde yalnız bırakmayan centilmen beyefendiye buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Biliyorsunuz ki ben erkeklerle ilgili pek fazla iyi şeyler konuşmam. Ne yapayım yani? Kötü şeyler yaşadım, kötü tecrübelerim var onlarla alakalı. Şanssızlığın böylesi.
Gel.
Amirim, imzalamanız gereken evraklar var.
Ya bırak masaya.
Ne zaman alayım?
Ben çağırınca.
Baş üstüne.
Kötü tecrübelerim var onlarla alakalı. Şanssızlığın böylesi. Ama genelleme yapmamak lazım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.